Evet, merhaba arkadaşlar. Octavia iki bin on üç model aracımızın Bluetooth'u yok. Bluetooth şöyle bir cihaz aldık. Bluetooth cihazı. Bu AUX'ten taktığımız zaman gayet güzel bir şekilde Bluetooth aktarımı yapabiliyoruz. Ee, tablet bağladık. Gayet güzel bir ses alışverişimiz var. Peki bunu buraya nasıl montaj yaptık? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çift taraflı beş buçuk beş nokta dört kilograma kadar taşıyabiliyor bu ürün. Şöyle bir ürün. Cırt cırtlı bir ürün bu. Ee, yapıştığı zaman özelliğini biliyorsunuz, internette var videoları. E, herhangi bir iz falan bırakmıyor zaten. Tabletin arkasına ve, e, yüzeye bağladık. Bunu da şöyle gösterelim hemen. Gayet güzel bir şekilde tabletimizin arkası da böyle. Güzel bir şekilde montaj yaptık. Zaten cırt cırt yaptığı zaman herhangi bir şekilde bir şey de yapmıyor. Ee, bozulmada, herhangi bir oynamada yapmıyor. Çünkü bayağı kuvvetli bir şekilde yapışıyor. İtiyorum şu anda. Gayet güzel oldu bence. Evet. Yapmak isteyen arkadaşlar varsa, e, Teknosa Koçtaş'ta bu ürün on lira. on liraya temin edip tabletinizi ekrana bağlayarak, e, arabada video keyfine veya navigasyon keyfine varabilirsiniz.